Pamuk Kuyruk'un Sihirli Ormanı Kurtarma Macerası. Derin mi derin, yemyeşil mi yemyeşil bir ormanda, adı Pamuk Kuyruk olan minik ve neşeli bir sincap yaşarmış. Pamuk Kuyruk'un en sevdiği şey, rengarenk mantarların üstünde zıplamak, meşe palamutlarını toplamak ve ormanın en yaşlı ağacı olan Bilge Meşe'nin dallarında salıncak kurup şarkı söylemekmiş. Bu ormanın bir özelliği varmış. İçindeki her canlı, birbirine yardım etmeyi çok severmiş. Arılar çiçeklere polen taşır, neşeli kuşlar taze tohumları uzak diyarlara bırakır, tavşanlar yuvalarına otlar taşırken yollardaki dikenleri temizlerlermiş. Bir gün, ormanın üstüne garip bir sis çökmüş. Bu sis, ağaçların yapraklarını solgunlaştırıyor, nehirlerin rengini kirletiyor ve hayvanların neşesini çalıyormuş. Artık kuşlar şarkı söylemiyor, arılar vızıldamıyor ve tavşanlar hoplayıp zıplamıyormuş. Herkes endişeliymiş. Bilge Meşe, dallarını hüzünle sallayarak, bu sis, kötülük gölünden geliyor. Gölü besleyen kaynak kurudu ve gölün dibinde uyuyan tembellik canavarı uyandı. Canavar, etrafına bu kötü sisi yayıp herkesin enerjisini çekiyor, demiş. Pamuk Kuyruk, dostlarının bu haline çok üzülmüş. Duramam, diye düşünmüş, ormanımızı kurtarmalıyız. Hemen yanına en yakın dostu olan Cesur Tavşan'ı almış. Cesur Tavşan, kulaklarını dikmiş ve ben de geliyorum. Birlikte daha güçlüyüz, demiş. İkisi yola çıkmışlar. Yolları, Kötülük Gölü'ne giden tek yol olan Karanlık Vadisi'nden geçiyormuş. Vadi, adının aksine aslında eskiden çok güzel bir yermiş. Ama sis yüzünden artık gri ve korkutucu görünüyormuş. Yolda, korkudan titreyen bir tilki yavrusu görmüşler. Tilki, annesini kaybetmiş ve yolunu bulamıyormuş. Pamuk Kuyruk, tilki yavrusuna, korkma, biz yanındayız, demiş. Tilki yavrusu, annesinin kokusunu bulmak için burnunu kullanacağını söylemiş. Üçü birlikte, tilki yavrusunun annesinin izini sürmüşler. Tilki yavrusu, koku alma yeteneği sayesinde onları doğru yoldan ilerletmiş. Birkaç saat sonra tilki yavrusu annesine kavuşmuş. Pamuk Kuyruk, iyilik yapmanın ne kadar güzel bir duygu olduğunu bir kez daha anlamış.
Kötülük gölüne yaklaştıkça sis daha da yoğunlaşmış. Göl, simsiyah bir renge bürünmüş ve etrafında ne bir ağaç ne de bir çiçek kalmış. Gölün tam ortasında, devasa ve tembel bir canavar uyuyormuş. Bu, tembellik canavarıymış. Etrafına yayılan bu sis, aslında onun esnemesiyle oluşuyormuş. Pamuk Kuyruk, cesur tavşan ve tilki yavrusu şaşkınlıkla birbirine bakmışlar. Ne yapacaklarını bilememişler. O sırada yakından bir ses duymuşlar. Yardım edin. Bu ses, ormanın en yaşlı kaplumbağası olan Bilge Kaplumbağa'ya aitmiş. Bilge Kaplumbağa, tembellik canavarının yanına gelmiş ancak sis yüzünden ilerleyememiş. Canavarın uyanması için bir şey lazım, demiş. Gölün kaynağını bulup onu yeniden suyla doldurmalıyız. Birlikte ormanın derinliklerine doğru yola çıkmışlar. Kaynak, yüksek dağın eteklerindeymiş. Dağa tırmanmak çok zormuş. Pamuk Kuyruk hızlıca dallardan dallara atlayarak önden gitmiş. Cesur tavşan, uzun bacaklarıyla zıplayarak onu takip etmiş. Bilge kaplumbağa ve tilki yavrusu yavaş yavaş ilerlemişler. Birlik olup birbirlerine destek olarak sonunda dağın tepesine çıkmışlar. Orada, kaynağın kurumasına neden olan bir kaya parçası görmüşler. Kaya, kaynağın üstünü kapatmış. Birlikte, o büyük kayayı itmeye çalışmışlar. Pamuk Kuyruk, minik elleriyle itmiş, cesur tavşan güçlü bacaklarıyla itmiş, Bilge kaplumbağa kabuğunu kullanarak destek vermiş ve tilki yavrusu da küçük gücüyle onlara yardım etmiş. Çok yorulmuşlar ama asla pes etmemişler. Sonunda, o büyük kaya yerinden oynamış ve su coşkuyla akmaya başlamış. Kaynağın berrak suları, eski nehrin yatağını bulup kötülük gölüne doğru ilerlemeye başlamış. Sular göle ulaştığında, tembellik canavarı birden uyanmış. Uyanınca artık tembellik yapmamış, aksine nehirdeki temiz suyla canlanıp etrafına güzel kokular yaymaya başlamış. O tembel canavar, aslında temiz suyla beslenen iyi bir yaratıkmış. Kötü sis, onun susuzluktan hissettiği hüzün ve tembellik yüzünden oluşuyormuş. Tembellik canavarı artık tembel canavar değil, şen şakrak canavar olmuş ve gülümseyerek dostlarımıza teşekkür etmiş. Sis dağılmış, güneş yeniden ormanın üzerine parlamış. Nehirler eski berraklığına kavuşmuş, çiçekler yeniden açmış ve hayvanlar eski neşeli hallerine dönmüşler.
Pamuk Kuyruk, cesur tavşan ve tilki yavrusu, ormanın yeni kahramanları olmuşlar. O günden sonra, ormandaki tüm hayvanlar daha da iyi anlaşmaya ve birbirlerine yardım etmeye devam etmişler. Çünkü biliyorlarmış ki, birlikten güç doğar ve iyilik, her zaman en büyük maceradır.